Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Evet, bu görmüş olduğunuz yer Kayaaltı diye adlandırdığımız bir yer. Hani size diyordum ya işte hep bizim davar varken hep şu ormana doğru gidiyor, şu orman. İşte o orman bu orman arkadaşlar bakın. Şimdi bizim köyümüzü size göstereceğim. İnşallah gösterebilirsem. Onun da haricinde şu evde bir anımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten ben de daha girmedim. Tarihini de unuttum. Oraya bir <laughs> neyse. Oraya girdikten sonra olayı anlatırım. Şimdi ben çok güzel bir yer burası. Bayağı da serin serin esiyor. Koyunları aldığımızdan beri neredeyse hemen hemen bu bölgeye hiç gelmedik diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten buralardaydık. Her gün bu taraflara geliyorduk. Aşağılar ekili olduğu için. Şimdi ne kadar uzaktan geldiğimizi size göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Tam hayvanlar yani davar için icat bir orman buralar zaten. Gelmişken biz buraya bugün ailecek piknik yapmaya geldik. Onlar şimdi bayağı bir öbür taraftalar. Ben ATV ile geldim arkadaşlar. Şimdi bakın bizim köyü göstereceğim arkadaşlar. Gösterebilirsem size nerede olduğunu. Görünür mü bilmiyorum ama. Arkadaşlar şurada bakın bir tane su deposu var. O su deposu bizim köyün su deposu. Bizim köyde bakın şurada bir tane yol aşağı doğru iniyor. Şuradan kalıyor arkadaşlar. Şu şeyin arka tarafında kalıyor. Bakın. Bizim çiftliğin olduğu bölge şurası. Konteynerin hafiften ucu görünüyor arkadaşlar. Yani orası şu anda bize buraya yani bayağı bir uzak. Bizim köy aşağı tarafta. Arazimiz de şurada zaten o. Arazi görünüyor. Her neyse uzak yani arkadaşlar buraya. Nereden baksanız yani davarla bile gelseniz. Şu gördüğünüz o burundan doğru çıkıyorduk. Böyle bu ormana doğru arkadaşlar. Bu tarafa doğru böyle bu araziye çıkıp bakın. Dereler, tepeler ta şurasını açılmış. Orası da önceden çok sıklıktı. Oraya çok güzel bir böyle ağaçlardan güzel bir alan yapmışlar arkadaşlar. Sanki böyle piknik alanı gibi olmuş. Çok güzel bir yer orası da. Şuralarda falan da var ya eltip buradan indirip aşağı doğru derede su var arkadaşlar. Şurası dere, derede sulayıp bu tarafa çıkar diyorduk. Burada incir falan oluyordu. İşte armut falan yiyorduk. Ondan sonra buradan aşağı arkadaşlar deriye beri deriye beri dikilip gidiyorduk. Çok gecelere kaldık yani burada.
Hani davarı gütmeye dalıyorduk diyebilirim. Çok güzeldi arkadaşlar. Yani bu ormanlara ne zaman gelsek, tabii şu an biraz rüzgar var, sizi rahatsız edebilir. Kusura bakmayın. Bu ormanlara ne zaman gelsek kesinlikle köpeklerimiz hep bir aksiyon yaşıyordu. O zaman hangi köpeklerimiz vardı? Genelde hatırladığım benim Kafkas diye adlandırdığım arkadaşlar. Yani Çaparlık da vardı, Garip vardı, Reis vardı, bir de Zalım vardı. Zaten onların üçüyle şurada bir yerde yemek yerken bir fotoğrafım var arkadaşlar. Yani o fotoğrafı bulamam şu anda ama bilenler bilir, üçünün burada durduğu zaman ben de yemek yiyorum. Orada bir fotoğrafımız var. Onlarla sürekli köpekler sürekli domuz çıkarıyordu. Sürekli şey yapıyordu. Şimdi niye gelmiyorsun diyebilirsiniz. Bir koyun gelmiyor. Şu anda zaten davar azaldı. O eski davar arkadaşlar gideceği yeri biliyordu. Bakın bu kadar sık. Yani şuraya yaklaştırayım size. Bakın. Şu alanı yaklaştırayım arkadaşlar. Şu sıklığı görüyor musunuz? Yani bu kadar sıklıkta bile o hayvanlar bölünmeden biz ta buralara çıkıyorduk arkadaşlar. Bu dağlardan, tepelerden geçiyor. Buralar hep meşe de var buralarda. Hep pelit için geçi buraya sarıyordu böyle. Hiçbir sıkıntı olmuyordu. Bakın inanın hiçbir sıkıntı olmuyordu. O kadar geç 250-300 geçiyi tek başımıza buradan alıp geliyorduk. Yani hiç bir kere ne bir kurt vakası olmuştur, ne bir herhangi bir şekilde bir kayıp oldu. Allah'a şükür o zamanları tek başıma 2010'da, özellikle 2010'da ben okula ara vermiştim. Neredeyse bir sene boyunca tek başıma hayvanları otlattım. Hep bu ormanlara geliyordum arkadaşlar. Yani çok güzel de sarıyordu. Şu an yani 100 geçi belki de anca kalmıştır. İnanın onların bize çektirdiğini o 300 geçi çektirmiyordu. Hepsi usta geçiydi arkadaşlar. Yani akılları başındaydı. Arazide çok iyi biliyorlardı. Birbirlerinden de ayrılmıyorlardı. Bilmiyorum yani hiçbir sıkıntı çekmiyordum. Yani öyle bölünme bölünme hiç kolay kolay olmuyordu yani. Haftada bir kere olabilir. Yani bu normal bir şey ama bu geçiler günde 3-4 kere bölünüyor, öyle söyleyeyim yani. Zaten önceki videolardan da bileceksiniz, biliyorsunuz. Ha, koyun aldığımızdan beri de zaten koyun gelmediğinden arkadaşlar bu geçilerle bu taraflara gelmek hiç nasip olmadı. Ha, gerek de oluyor mu? Olmuyor işin gerçeği. Çünkü aşağıda da bir şekilde doyuyor. Bu kadar uzağa gelmeye gerek yok. Ama insanın içi o eski günleri hatırladıkça gerçekten bir tuhaf oluyor arkadaşlar. Şuralarda çok emek verdim bu araziye. Ciddi manada hemen hemen her gün burada yaşamak, bir zaman sonra artık doğanın içinde ola ola arkadaşlar. Yani dostunuz, sırdaşınız, ne bileyim böyle duygularınızı paylaştığınız şey o ormanlar oluyor, o ağaçlar oluyor, o toprak oluyor, o su oluyor. Onlarla dertleşiyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu duygu anlatılmaz. Hani şu an buraya geldiğim zaman siz belki ağaç, toprak, ne bileyim orman görüyorsunuz ama ben burada dostlarımı, arkadaşlarımı ciddi manada dertleştiğim insanları görüyorum.
Çok güzel bir duygu. Bakın yani o zamanlar tabii ergenlik zamanlarımızdı. O kadar derdimiz, hani o kadar duygularımız yoğunmuş ki bu eve kadar gelmiş. Şimdi size o anımı göstereceğim. Bugün farklı bir video olacak belki ama eminim hoşunuza gidiyor. Tabii buralarda böğürtlen ağaçları falan. İnşallah bugün böğürtlen yemeye de geliriz. Tabii bu arazi bizim değil arkadaşlar. Şurada Mustafa'nın koyu var. Bakın yukarı tarafta. O koyu da size şöyle kısa bir şekilde göstereyim. Şurada arkadaşlar. O koyun arazisi diye biliyorum. Kayaaltı diye geçiyor. Zaten bilenler bilir. Buralarda zamanında da çok enteresan olaylar da olmuş. Çok cinayetler falan. Enteresan cinayetler, acı cinayetler yaşanmış. Şurada aşağıda Kayaaltı var. Sıkıntılı yani şeyler de olmuş ama neyse. Burada da ciddi bir yaşanmışlık var arkadaşlar. Bakın şimdi sizi o eve götüreceğim. Buradaki bakın ahlat. Ahlatları görüyor musunuz? Maşallah. Şeker hastaları için bunlar birebir arkadaşlar, acı. Elma gibi. Tam elma herhalde. Ahlat mı elma mı acaba? Bir bakalım. Ahlata da benziyor, elmaya da. Ahlat arkadaşlar. Çok acı. Yani mayhoş bir tadı var. Bu şey için de şeker hastaları için birebir bir şey. Çok güzel. Buralarda meyveler falan. Zaten yaşanmışlıkları ceviz ağaçlarından görüyorsunuz. Burada bir ufaktan bir ev var. Altını her zaman olduğu gibi ahır olarak kullanıyorlarmış. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel bir ufaktan bir ahırı varmış. Şimdi sizinle birlikte ben de gireceğim. Belki silinmiştir, bilmiyorum. Belki üstünü karalamışlardır. Hani zannetmiyorum ama bir gireceğiz arkadaşlar. Bu arada ATV'sini gözünü kırpmadan, bir kuruş talep etmeden bana her istediğimde teslim eden Enes Hafif abime de çok teşekkür ediyorum. Kendisi motor tamircisi, bir videomda göstermiştim. Allah razı olsun, istediğimiz zaman bize ATV'sini veriyor. Evet arkadaşlar, gerçekten burası hani insan insan gitmediği için bakın kapanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım, o neydi lan? Arkadaşlar yılan mulan her şey olabilir burada. Vallahi yılan mulan. Aha. Ayağımı da şey daladı. Sıkıntılı. Nasıl çıkacağız? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sizinle birlikte açıyorum arkadaşlar.
Evet. Bak. Buraya arkadaşlar. Bakın. 2016. Bunu başka biri yazmış. Mustafa yazmış arkadaşlar. Benim yazım silinmiş de olabilir. Bakacağız. Ha. Burada. Bakın <laughs> Merve yazıyor. Altını karalamışlar. Emre Eray yazıyor arkadaşlar. Buralarda yani mutlaka tarihte vardır. Evet. Tarih var. Yanılmıyorsam 8 30 2014'te yazmışım arkadaşlar. 2014'te ama o şey değildir yani. Muhtemelen ilk değildir. Bizim arkadaşlar da yazmışlar. Bakın bu Mustafa denilen bizim çocuk. Bu sana inat yaşıyorum hayat, bunu da ben yazmıştım. Hep karalamışlar buraları. Recep bizim arkadaş zaten. Sarı bir çocuk vardı yanımda. Onlar da 2016'da yazmış. Bakın 2016 Ekim 2014 Cuma günü yazmışlar. Yani biz buralara hani mantar toplamaya falan da geliyorduk. Benim yazı burada hala duruyor arkadaşlar. Bakın üstünü karalamışlar tabii, bir çekemeyen karalamış ama muhtemelen cumartesi diyor. Burada farklı bir yazı da var. Şunu kapatayım. Buraya çocuk şey yapmış arkadaşlar. Bu çocuğu da biliyorum ben. Bu çocuk bu köyden, üst köyden. <laughs> Buraya yazı yazanın demiş. <laughs> Neyse. Ben bunu bilmiyordum. Bunu sonradan yazmış arkadaşlar. Muhtemelen. Yani ben de nereden baksanız buraya yaklaşık çok rahat 4 hemen hemen yani 4-5 senedir gelmiyorum arkadaşlar. 4-5 senedir gelmiyordu. Burada bu anımız duruyor. Liseli yıllarımızdan. Evet, şöyle bir göstereyim. Burada herkir var. Ambar arkadaşlar. Buralara yiyeceğini bırakıyorlarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın buralarda yazılar yazıyor. Oo, bunu da abim yazmış arkadaşlar. Bak burada da Emrah Eray yazıyor. 10. ay 13 2019'da yazmış. 14 35 14.35'te. 2'yi 35 geçe. O da çok buralara çok geliyordu davar giderken. Anısını bırakmış. Acaba bir kömür bulsak bir anı daha bıraksak aslında iyi olurdu arkadaşlar. Durun bakalım, kömür bulursak bir anı bırakalım buraya. Aslında hoş bir şey değil ama anı anıdır. Bakın.
Döşek. Bismillah. Arkadaşlar burası da her evde olan banyoluklar eskiden böyleydi arkadaşlar. Bakın ufak bir penek gibi. Millet banyosunu böyle yerlerde yapıyorlardı. Burada yemekler pişiriliyor. Yemek burada yapılıyordu. Bütün yemekler bu ocaklık burası. Yani günümüzün şöminesi gibi düşünün. Yani aslında şömine gösteriş için ama burada gösterişten çok burası yemek yapılan yerler. Kömür var arkadaşlar. Burada bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kömürümüzü aldık. Çobanın kamerası. Önce şuraya yazalım. Ne oldu lan? Evet. Çobanın kamerası. Bugün günlerden ne ya? Kaçı ki arkadaşlar? Bir bakalım. Evet. Bugün 13 Temmuz arkadaşlar. 13 Temmuz 13 07 2022 16 bir şey diyordu ama hadi 16.30 diyelim ya. Dur kaçtı lan? Hemen unuttum ha. 16.43. Evet 16.43. Çobanın kamerası. Çok iyi olmadı ama olsun, an olarak kalsın. Bu içeride muhtemelen görünmeyeceği için şuraya da yazalım. Güzel girmeli.
Evet. Bu daha iyi oldu. Şurada çobanın niye böyle oldu ya? Neyse, önemli değil. Burada önemli olan tarih. Evet. Şimdi diyebilirsiniz Emre niye güzelim odayı kirletiyorsun diye ama buralar zaten muhtemelen yakında göçecek arkadaşlar. Çok fazla daha dayanabileceğini düşünmüyorum. Anı anıdır. Burada Gülbahar mı? Gül bir şey daha yazıyor ama arkadaşlar Gülrahim, Gülbahilim mi seviyorum. Bir şey yazmış. Ulan Yaşar bize sövmüşsün ama gider ayak. Neyse arkadaşlar, kapatıyoruz kapıyı. Burayı baş başa bırakıyoruz. Tabi umarım düşmeyiz arkadaşlar. Şu an ısırgan otu var. Ayağımı daladı. Her neyse gidiyoruz. Güle güle. Belki de artık kaç sene sonra geleceğiz belli değil arkadaşlar. Burada bir ev daha vardı. O ev satıldı. O evi direkt götürdüler. Ahşaptan. Belki de bu evde satılır. Alıp gider birisi arkadaşlar. Bilemezsiniz yani. Enteresan ki elektrik bile varmış. Bakın arkadaşlar yani. Yani elektrik buraya kadar gelmiş ki elektrik normal bu taraftan değil, bakın dereden doğru. Şu taraftan doğru geliyor arkadaşlar. Çünkü şu aşağıda da evler var. Şuralarda falan ormanların içinde ben elektrik direklerini hala görüyordum davar giderken. Tabi telleri falan yoktu ama elektrik direkleri vardı. Enteresan, elektrik bile varmış yani. Buranın geçmişi çok uzundur arkadaşlar. Neyse, şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şöyle gösterebildiğim kadar göstereceğim ama biraz zor oluyor hani ATV kullanıp da ama yol da çok güzel. Evet, çok güzel bir manzara var burada arkadaşlar. Bakın 10 numara bir manzara var. Gerçekten tam yaşanılacak yerler yani.
Evet, burada bir mezar var arkadaşlar. Ruhuna El Fatiha. Hasanoğlu Hüseyin Özen. 1993 doğumluymuş. 1989'da da ölmüş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Sadece bir tane herhalde. Ya da aşağıda mezarlar var ama ormanın içinde sadece onun mezarı yaptırılmış herhalde. Tabii önceden burada bir yaşam varmış yani. İlla yaşamın olduğu yerde de ölüm oluyor arkadaşlar. Evet, aşağısı gerçekten ciddi derecede uçurum. Arkadaşlar burada bir anımı daha anlatmak istiyorum. Şimdi buranın gerçi ciddi manada bir uçurum olduğu bariz bir şekilde bakın görünüyor. Ne kadar görünür belli olur bilmiyorum ama şurada da bakın bir uçurum var. Çok dik bir uçurum arkadaşlar bakın. Şimdi bunun aşağısında da aynı uçurum var. Bir gece buradan davarı salarken o uçurumun ucuna doğru yanlışlıkla gitti hayvanlar. Aa, arkada salamam. Keçilerin birinin ayağı kaysa arkadaşlar aşağı düştüğü zaman yani yaşama ihtimali sıfır. Yani gece Yassulay'ı mı ne köye gitmiştim arkadaşlar. O derece yani bu ormanlarda. Öyle bir burada gerçekten bir anım olmuştu yani. Hayvanlar uçuruma doğru gitmişti. Akla karayı seçmiştim yani bir tanesi düşecek diye. Evet, buradan su gidiyor bakın. Su gidiyor arkadaşlar. Enteresan. Allah enteresan. Güzel bir piknik alanı, piknik yeri diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir doğası var gerçekten. Arazi çok güzel.
Evet arkadaşlar, bizimkiler de burada.